Ben Emine Seçkin, yirmi sekiz yaşındayım. yedi yıllık evliyim. Bir tane çocuğum var, altı yaşında. Bir şeyler yapıp evde uğraşıp evin dışına çıkmadan çocuğuma da bakıp evde bir şeylere eşime bir katkıda bulunmak çok istiyordum. Yaptım da ara ara öyle şeyler. Geçen sene işte komşum Yüreğir Kültür Merkezi'nden bahsetti. Böyle bir yer aç- açılmış. Hani gelir misin falan diye. Tamam giderim, öğreneyim, damda o odayı terzi odası yapayım dedim. Kendim kesip dikmeyi falan öğrendikten çok kısa bir süre sonra hemen şu küçük masayı çıkartıp küçük makineye koydum. İlk açtığımda sadece bu iki makinem vardı. Hiçbir şeyim yoktu. İşte komşu dolabını kırmış, ayna veriyor. Ver o aynayı aldım, işte boyadım. İşte biri ev yıkıyor, işte bir eski dolabı var. Bana ver, işte eşimin amcası aldım, işte boyadım. Koy, kurdum oraya. Hatta küçük çocuk mamaları arkadaştan alıp mesela düğmelerimi falan ona koyuyorum. Hani kendin başarman, kendin, her şeyini kendin yapman yani çok değerli. Okumayı sevmiyordum açıkçası. Okumadım da. Hocam şey dedi, hani Emin sende var o ışık, sen neden hoca olmayasın ki? Yapabilir miyim? Yaparsın sen falan. Öyle derken biraz bekledim. Hocamın bir işte iş teklifi geldi. Proje var bir tane, işte ona hoca olur musun? Yani inanmıyordum. Bu kadarını ben bile inanmıyordum. Benim hayalim bu odaydı sadece. Tamam dedim. Direkt kabul ettim ve şu anda bir aylık projede hocayım. Dün ilk maaşımı aldım. Tabii onun <laughs> mutluluğu hiçbir şeye değişmem. Sigortam yatıyor. Yani kendi ayaklarımın üzerindeyim artık. Hani çok şükür. Benim gibi böyle sağda solda duyup ya da komşuda duyup ya da gören olursa kesinlikle gitsin. Ben hayalimi gerçekleştirdim, istediğim yere ulaştım. Hatta istediğim yerin daha fazlasına ulaştım diyeyim. O kurs bana daha fazlasını verdi. Bunun için Yüreğir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu işe vesile olanlar, bu işi açanlar, böyle kursları açanlar, bu imkanları biz ev kadınlarına sundukları için sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Herkesin gerçekten gidip faydalanmasını çok istiyorum. Yani öyle. Güzel ya. Çok güzel. <laughs>